C'est pas obligatoirement pour dire oui. Ou alors dans ce cas-là, il faut.
Fransa Devlet Başkanı Nicolas Sarkozy, ülkesinin kredi derecesini düşürmeyi önlemek için yeni vergi artışları planlıyor. Sarkozy, alkollü içkilerden, tütünden, eğlence parklarından ve belli bir süre geçerli olmak üzere zenginlerden daha fazla vergi almak istiyor.
Ja, eben.
Ülkede en çok tartışma ise kolaya getirilecek vergi zammından dolayı yaşanıyor. Önümüzdeki yıldan itibaren Amerikan içeceğine yapılacak vergi zammıyla yılda 120 milyon euro devlet kasasına akacak. Fransız Başbakan François Fillon vergi zamlarıyla Fransa'da giderek artan aşırı şişmanlıkla da mücadele etmek istediklerini bildirdi.
Mesdames et Messieurs les députés, je voudrais d'abord.
Fransa, neredeyse durma noktasına gelen ekonomisini yeni tasarruf tedbirleriyle yeniden canlandırmak istiyor. Önümüzdeki yıl beklenen ekonomik büyüme tahminleri aşağı çekildi. 2011 için önceden %2 ve 2012 için %2,25 olarak bildirilen ekonomik büyüme oranı 1,75'e indirildi. Fransız parlamentosunda 5 Eylül'de yapılacak görüşmeden sonra gayrimenkullerin vergilendirilmesinde de değişiklikler yapılacak. Fransa vergi tedbirleriyle bu yıl 1 milyar euro, gelecek yılda 11 milyar euro tasarruf yapmayı amaçlıyor.